Kazanırsam ağlarım burada. 5 oldu arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben TSTAYLAN.
Arkadaşlar bazen herkes konuşuyor ama
Bugün yani kimse yine hassasiyetimi istemedi ama
yaptırırsa şayet o zaman nanaydı.
yine yeni hassasiyetimi vereceğim.
İlk günü bitirdik lan. 6 10.
Yani bu arada kimse istemedi çünkü sadece arkadaşlarım istedi.
Dede dede bakalım.
Arkadaşlarım bu videoyu görürse hassasiyetimi kullanırlar.
Hayır! Oğlum geliyor. Bitirdin sanki. Kanka gözlüğü ha.
Yorum yapmalarına gerek yok. Yapmazlarsa iyi.
Korktum yok. Şu anda bakınıyor öyle mal mal takılıyor.
İyi olur.
My day.
Şimdi bir tane video gördüm ben, onu deneyeceğim.
Bak bak görüyor musunuz arkadaşlar malı? Görüyor musunuz malı? Bak bakınıyor sağa sola bakıyor. Bak şu bak şu. Küçükken ben de ayakları böyle yere vura vura gelirdim kardeşim. Ama şunu unutma animatronik kardeşim. Şimdi seni düdükleyeceğim. Önce böyle yürü tamam mı?
Aa, doğruymuş.
Taktiği öğretiyorum size. Gel kankam benim gel. Merhaba. Şimdi eve gideceğiz, dinleneceğiz zaten.
Bir dakika lan.
Merhabalar. İçeride biri var mı? İçeride biri var mı? İlk bitirdiğim FNAF olmazsa helal olsun bana.
<laughs> Lan. Neyse.
Kapanma.
Hemen çok uzatmayacağım. Yeni hassasiyetimi veriyorum. Ayarlara giriyorsunuz. Hassasiyete tıklıyorsunuz.
Kral sen bir ölünce oyunu mu? Olamaz olamaz. Sen de hayır.
Lan hassasiyet gitti.
Kardeş araştırma. Ben fena gaza geldim birader. Sanırım baba pro ya ha. Ama böyle saçma olmaz ha.
Tamam neyse.
İşleri biraz zorlaştırmaya ne dersin? Ha? Kiloduna sıçtım. Ver bakalım pili bana. O uyanmadan pilleri toplayacağım kanka.
Oh, tam düzeldi.
Gidelim.
Şimdi bulutu yükle diyorsunuz.
Bir tık erken bayıldık sanki ya.
Yani şey.
Allah Allah. Ne diyorsun ya? Bak bardağı kafana kırarım. Yeniden uzak dur. Bak ne yapacağım şimdi.
Heh.
Ablanı kandırak mı lan? Bir şey söylemez size.
Şimdi buraya dört parmak diyorsunuz. Buraya tablet diyorsunuz.
Ay!
Ama telefondan oynayanlar için bu hassasiyetim çok gelebilir. Telefon için bir hassasiyetim yok. Neyse bunu ben paylaştım.
Lan bırak peşimi maymun. Oğlum vallahi yıkılacak galiba lan. Nefes. Oğlum kondisyonunda ne oldu senin ya? Burada birazdan oyun bozanlık yaparız. Lan bir dakika, burada ölürsem çok sinirlenirim.
Şimdi bir de
Masanın üstüne çıkarsam yerim. Oo çok korktum. Vallahi çok korktum ha, şaka yapmıyorum. Bardağı attım kafasına lavın, orada biraz tökezledi. Lan nereden biliyorsun hayvan?
bunu yine paylaşalım.
Bilmemesi lazım. Hey! Kanka burada
Çünkü geçersiz olabilir. Kopyala diyorsunuz.
yakalayamam. Şunu bitirsek ne havalı olur ya. Hadi be birader. Bir FNAF oyunu bitirmiş olurum lan. Vallahi hiç bitiremedim ya.
Şunu gir.
Hiç bitiremedim ya. Dördüncü, beşinci gece görüyorum ama altıncı gece olmuyor.
Ara.
Gerçi altıyı da görmedim işte lan. Yok. Beşi görmüş olabilirim. Emin değilim. Sen benim peşimi bırakmayacağım. Ne? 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 What the f is going on bro? Oh stop. Allah aşkına. Lavuk nerede? Ne oluyor? Kardeşim? Lavuk dans ediyor.
Hey! Euzubillahimineşşeytanirracim.
Neyse.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Kapan ne olursun.
Neyse gördünüz işte.
Kapan ne olursun. Elektrikler gitti. Ay yapma Allah'ını seversen.
Hassasiyeti de gördünüz.
Lan Allah'ın belanı.
Neyse bugünkü video bu kadar. Görüşmek üzere. He bu arada size bir gameplay atacağım demiştim. O şey oldu ya. Onu ben kaydını aldım. Çok da güzel bir gameplay çıkmıştı. Yanlışlıkla sildiğim için gelmeyecek o gameplay. Neyse hoşçakalın, bay bay.